Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Tarım Kredi Kooperatif Market aktüel ürünler kataloğu yayınlandı. Hep birlikte inceliyoruz. Evet arkadaşlar, on üç Kasım'dan itibaren geçerli olacak ev mutfak gereçlerine bakalım. Titiz'den baharatlık seti var, üçlü, farklı renk seçenekleri var, yüz otuz dokuz lira. Barones altılı baharatlık seti olacak, standlı, iki yüz on dokuz lira. Akdeniz orta boy çaydanlık geliyor, altı yüz kırk dokuz lira. Çelik cezve çeşitleri olacak, doksan dokuz lira. Gezer'den kadın ve erkekler için havlu terlik çeşitleri yüz otuz beş lira. üç boyut markasından ikiz balık tavası otuz iki santim çapında üç yüz yirmi dokuz lira. üç boyut markasından döküm granit sahan seti on sekiz yirmi yirmi iki santim dört yüz yirmi beş lira. Yine Akdeniz'den çelik tencere seti üçlü fiyat bin üç yüz lira. Sarex Mega Power filtreli elektrikli süpürgeler var, iki bin sekiz yüz lira. Dokuzlu baharatlık seti de olacak yine standlı üç yüz kırk dokuz lira. Kale marka camlı termos çeşitleri içi cam bir buçuk litre iki yüz yirmi beş lira. Hometech Alpha tablet var, on inç ekranı var, beş bin dokuz yüz elli lira. Akdeniz'den midi boy çaydanlıklar da var, dört yüz doksan dokuz lira. Titiz'den çift renk plastik süzgeçler kırk beş lira. Gezer'den desenli terlik çeşitleri de olacak, yüz dokuz lira. Süngerlikli sıvı sabunluk çeşitleri var, altmış iki elli. Hometech'ten elektrikli cezveler var, katlanabilir sapı var, üç yüz doksan beş lira. Dinçkan pedallı temizlik seti olacak, üç yüz doksan dokuz lira. Mandallı mop da gelecek, yedek bezli ve teleskopik saplı ürün yüz yetmiş dokuz lira. Harmoni'den büyük kulplu dekoratif tepsi çeşitleri otuz dokuz elli. Saray tepsi çeşitleri de var, yuvarlak ya da dikdörtgen kırk dokuz elli. Silikon yuvarlak nihaleler yirmi dört elli. Titiz'den deterjan hazneli bulaşık fırçası var, otuz dokuz lira. Buzdolabı organizeri çeşitleri bir nokta altı litrelik kırk beş lira. Üçlü kahvaltı ve meyve kutusu plastik set yirmi dokuz elli. Altılı yonca kase otuz iki elli. Titiz'den yağlıklar var, altı yüz altmış mililitrelik elli dokuz lira. Üçlü sosluk seti de olacak yine plastik on dokuz elli. Silikon mutfak gereçleri fırça, spatula, kaşık ne alırsan yirmi beş lira. Silikon fırın eldiveni de var tutamaç yirmi beş lira.
iki buçuk litrelik buzdolabı organizeri çeşitleri elli beş lira. Stoneware malzemeden üretilmiş kase çeşitleri on dört santim elli lira. Kupa çeşitleri de olacak, farklı renkleri var, elli lira. on ikili baharat seti de var, üç yüz elli dokuz lira. Nautica markasından Sonic yüz temizleme cihazı farklı renk seçenekleriyle dört yüz lira. Hometech Alpha notebooklar var, beş bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Hometech elektrikli dikey ısıtıcılar iki bin watt gücünde bin beş yüz lira. Nautica'dan kablosuz şarj cihazı üç yüz doksan dokuz lira. Kale'den ototermos yirmi beş litrelik sekiz yüz lira. Yine Hometech'ten duvar tipi elektrikli yatay ısıtıcılar var, dokuz yüz kırk dokuz lira. Blaupunkt Vacuum Master şarjlı dikey süpürgeler dokuz bin iki yüz elli lira. Blaupunkt'tan robot süpürgeler olacak RoboMaster serisi on beş bin dokuz yüz elli lira. Kale'den süper piknik termoslar beş litrelik iki yüz kırk dokuz lira. Nilson Flash üçlü anahtarlı topraklı grup priz yüz seksen dokuz lira. Nilson'dan üçlü Goliath seksen beş lira. Üçlü topraklı grup priz bir buçuk metre kablolu yüz kırk beş lira. Tarım Kredi Kooperatif Market bu hafta bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.